Aslında her şey onu taklit etmenle başladı. Sen hep onu inceledin, izledin. Onun gibi davrandın, onun gibi konuştun. Düşünsene onu ilk defa aynanın karşısında makyaj yaparken gördüğün anı. Büyük ihtimalle sen unuttun. O kadar küçüktün. Ama o hiç unutmadı. İlk bakım ve güzellik sırlarını sana annen verdi. Onu izlemene izin verdi. Sana bildiği her şeyi öğretti. Bazen yaptığın minik yaramazlıklara da göz yumdu. Annen hep senin yanında oldu. O halde nasıl bir zamanlar ondan güzellik ve bakım sırlarını öğrendiysen, şimdi de sen onun güzelliğine güzellik katması için yanında ol. Bildiğin her şeyi ondan öğrendin. Şimdi sıra sende. Haydi Watsons'a. Annenle en yeni ürünleri ve güzellik trendlerini keşfetmeye. Tüm annelerin ve geleceğin annelerinin Anneler Günü kutlu olsun.